Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bilişim sektöründeki meslek hastalıklarını anlatacağım. Birinci sektörde en sık rastlanan rahatsızlıklar aşırı klavye ve fare kullanımına bağlı olarak higroma, karpal tünel sendromu, ulnar sinir sıkışması. Higroma, eklem veya tendon kılıfı üzerinde bunların üzerinde çıkan içi jel kıvamında bir sıvı ile dolu kistik yapıdaki iyi huylu tümörlerdir. Elin en sık görülen iyi huylu tümörüdür. En sık yirmi kırk yaş arası kadınlarda görülür. El bileğinin hemen her tarafına görülebilmekle beraber el sık en sık el bileği, el bileğinin üst kısmında görülür ve bu daha çok skafolunat eklem adı verilen el bileğinde yer alan küçük kemiklerin ikisinin arasından çıkar. Daha sonra sıklık sırasıyla el bileğinin iç tarafında, avuç içinde parmaklara yakın bölgede ve parmak uç eklemleri seviyesinde görülmektedir. Karpal tünel sendromu ise bilgisayar ve klavye kullanırken bileğin uzun süre bükülü kalmaması gerekiyor. Bilekli, bilekler yirmi derecenin üzerinde aşağı veya yukarı doğru kalkarsa bilekte, parm-, bilekte parmakları hareket ettiren sinirlerdeki dolaşım bozuluyor. Mouse'ların yanlış tutulması, laptopun kucakta veya yatar pozisyonda kullanımı, ergonomik olmayan klavyede uzun süre çalışma, cep telefonlarında bileğin uzun süre aynı pozisyona tutulması, bilekte karpal tünel denen dar bir alan içinde geçen sinirleri sıkıştırıyor. Son olarak ulnar sinir sıkışması, kübital se-, tünel sendromu, ulnar sinirin dirseği geç-, geçtiği yerde sıkışmaya uğramaması ile ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Ulnar sinir omurganızdan elinizdeki bazı kasları çalıştırmakta küçük ve yüz, küçük ve yüzük parmağınızda his duyusunun olmasını sağlamaktadır. Sinir kola inerken dirsekte medial epikondil adı verilen kemik çıkıntılı bir bölgede öne geçer. Bu noktada yüzeye oldukça yakınlaşır. Bu alana ani bir dokunuşla elde el, elde son iki parmakta elektrik, elektriklenme şekli, şeklinde sıklıkla ulnar sinirin geçici irritasyonunu sağlayabilirsiniz. Bu rahatsızlık bilgisayar kullanırken dirseklerinizi sürekli katlanmış olarak tuta-, tutmamızdır. Tutmamızdan fazla cep telefonu kullanmamızdan, ergonomik olmayan klavye ve farede ve bunlar gibi birçok sebepten kaynaklanmaktadır.
İkinci, monitöre fazla bakma, yeteri kadar göz açıp kapamamak ve benzeri sebeplere bağlı olarak göz kuruluğu, göz yanması, görme bozuklukları yani astigmat, miyop, hipermetrop bunların örneği. Göz kuruluğu, gözdeki nem miktarının azalması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Gözler gözyaşıyla nemlenmediğinde kişide göz kuruluğu sorunu meydana gelebilir. Aynı zamanda gözdeki gözyaşı kalitesinde bozulmalar meydana geldiği zaman da göz kuruluğu sıkıntısı ile karşı karşıya kalınabilmektedir. Göz yanması, göz yüzeyinde veya göz pınarında meydana gelen sulanma ve ağrı ile birlikte görüldüğünde göz yanması olarak nitelendirilir. Görme bozuklukları. Astigmat. Görme bozuklukları. Astigmat. Astigmat, göze gelen ışınların tek bir noktada kesişememesidir. Gözünüzün ön yüzeyinin veya gözünüzün içindeki lensin uyumsuz eğrilere sahip olduğu durumlarda ortaya çıkar. Yuvarlak bir top gibi olmak yerine yüzey yumurta şeklindedir. Bu tüm mesafelerde bulanık görüşe neden olur. Miyop. Miyop, gözün normalden uzun olmasına bağlı olarak uzağı net görmemesidir. Hipermetrop, gözün ön arka çapının normalden kısa olması sonucunda yakını net görmemesidir. Üçüncü, aşırı bilgisayar kullanımına, fazla oturma, hatalı duruş pozisyonu ve benzeri sebeplere bağlı olarak boyun fıtığı, kifoz, skolyoz, kıl dönmesi, hemoroid hastalıkları görülmektedir. Boyun fıtığı, boyun omurlarının arasındaki kıkırdağın omurilik kanalına doğru yer değiştirmesi sonucu oluşan hastalıktır. Kifoz. Kifoz hastasına yandan bakıldığında baş vücuda göre biraz daha öndedir ve sırtta çıkıntı fark edilirken bel çukuru normalden fazladır. Omurgada eğrilik olarak kendini gösteren bu hastalığın dereceleri vardır. Kamburluk yirmi ile elli beş derece arasındayken normal kabul edilir. Ancak daha ileri derecelerde mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Hem fiziki hem psikolojik olarak hayatı olumsuz etkileyen bir hastalık yaşam kalitenizi düşürebilir. Skolyoz. Skolyoz omurganın sağa ya da sola doğru gelişim bozukluğuna bağlansa da nedeni tam olarak bilinmemektedir. Tanısı genellikle çocukluk çağında konulmaktadır. Kıl dönmesi. Sıklıkla otuz yaş altındaki erkeklerde görülen kıl dönmesi veya tıbbi adıyla pilonidal sinüs, cildin altındaki kıl yuvasına deniyor. Kıl dönmesi deri altı kistinin deri artıklarıyla dolup iltihaplanması ve daha sonra bunu boşaltmak için derinin bir takım yollarla fistülüze olmasıyla tanımlanan bir cilt hastalığıdır. Kist oluştuktan sonra deri altında biriken deri atıkları, kıl, yağ, epitel doku ve diğer deri dokusunun iç, içer, içeride birikmesiyle o bölgede iltihaplı bir doku oluşmasıyla meydana gelir. Hemoroid. Hemoroid rektumun ve anüsün en alt kısmında anal kanalın sonunda bulunan genişlemiş damarlardır. Bu kan damarlarının duvarları bazen gerilerek o kadar genişler ki damarlar daha da şişerek tahriş olurlar. Bu şişme ve tahriş olmanın sonucunda da makatın dışına çıkarlar. Bu durum halk arasında basur veya basur veya mayasıl adıyla da bilinir. Hemoroidler iç ve dış hemoroidler olarak ikiye ayrılırlar ve belirtilerine göre dört farklı derecede ölçülürler. İç hemoroidler. İç hemoroidler makatın genellikle görülmeyecek veya hissedilmeyecek kadar derin bir noktasındadır. Bulundukları bölgede acı algılayan sinirlerin sayısının az-, azlığından dolayı genellikle ağrıya veya acıya neden olmazlar. Dış hemoroidler. Dış hemoroidler makatın dış çeperindeki derinin hemen altındadır. Burada daha fazla ağrı algılayan sinir mevcut olduğu için dış hemoroid belirtileri arasında ağrı, kanama, kaşıntı ve şişlikler görülür. Ee, şimdi bu da kaynakçam arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.